Türk'ün ikbalini hasımdan akçe alan uşaklar değil, malını, canını bu uğurda feda eden koç yiğitler tayin edecektir. Ulu çınarlar fırtınalı diyarlarda yetişir. Dalımızı kesmeye çalışanın kökünü topraktan kazıyacağız. Gün gelir ebabil gibi ağzımızda taşla mamutlara meydan okuruz. Gün gelir Davut olur çalutların canını okuruz. Hamlık dediler, toyluk dediler, onlar dediler. Lakin Osman daha koşmaya başlamadı. Vakti gelende, Kara Osman hızını alanda, yeryüzünde bastığımız topraklara adaleti getireceğiz. Allah kelamından şaşmadan dosdoğru bir yol üzere kalacağız. Yemin olsun ki Rabbimden gayrı hiç kimseye boyun bükmeyeceğim. Ötelerden gaza için geldik. O vakit tek arzusu gaza olan, şehadet olan ve adalet olan bir birlik kuracağız. Bir beylik kuracağız. Bir devlet kuracağız. Kanımda dolaşan deli taylar üzerine andolsun ki diriliş ateşi yakacağım. Kara toprağın bağrına mı girdiler? Söküp alacağız. Cehennemin dibine mi girdiler? Alıp çıkacağız. Dağlar gibi geçilmez surların ardına mı gittiler? O vakit yıkıp geçeceğiz.